Hanımlar beyler, yeni bir Cities Skylines videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu açılış yapmayı gerçekten çok özlemişim. Şimdi bugünkü hedefimiz vergi kısmı ile ilgili olacak. yüzde bir vergiyle konut, commercial zone ve sanayi bölgesini yüzde bir vergiye indirdikten sonra ülkeyi batmadan yönetebilir miyiz? Yapacağımız kısım bu. Şimdi ilk önce bir bunun için nasıl diyeyim bir planlama yapmamız lazım. Parayı neyle kazanacağız onu görmemiz lazım. Benim şu an para kazanma yöntemim tarım alanı olacak tamamen ve insanlara şöyle buradan aşağıdan bir çizgi çektiğinizi düşünün. Bunun sol tarafı ilk önce insanların yaşayacağı bölge olacak. Buradan ikiye ayırdıktan sonra aşağı kısım sanayi bölgesi olacak. Tarım sanayisi bölgesi olacak. Bizim asıl gelir kaynağımız olacak yer olacak. Üst tarafta olabildiğince yine konut veya normal sanayi ile destekleyebiliriz. Burada bir de önceliğimiz şu: insanların eğitime çok fazla odaklanmadan çalışmasını sağlamamız lazım ki tarım bölgesine aktif olarak bir işçi insan gelsin ve bize para kazandırsın. Şimdi şöyle bir düz çizgi çekiyorum. Bunu yapmamın sebebi toprak yolunun açılması. Şöyle de alayım alttan. Şimdi toprak yolu ilk önce çok fazla para kaybı yaşamadan şöyle indiriyorum. Bana şu kadarlık bir alan oyunun başlangıcında yeter. Çok fazla detaya girişmeyeceğim yol konusunda vesaire. Tamamen simetrik, ne kadar fazla insan alabiliriz, ne kadar fazla insanı konutlara ulaştırabiliriz. Asıl amacımız bu olacak. Zaten benim simetrime artık alıştınız. Çok fazla göz yormuyordur sizin için. Yeni katılanlar varsa aramızda da videoyu beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim diyorum. Videolar aktif olarak başlamıyorum bu arada. Yanlışlık olmasın. Tamamen boşluk buldukça yapabiliyorum artık. Çok fazla ortamım ve iş gücüm müsait değil buna. Şuradan da sanayi kısmını ortaya çıkarmak için elektrik vesaire bu gibi şeyler olsun diye şuradan çıkaracağım. Orası çok birleşim var orada. Böyle bir tane daha attırabiliriz. Tamamdır. Şimdi bir, elektriği buradan sağlayacağız. Kanalizasyon kısmını buradan sağlayacağız. Şuradan da içme suyunu sağlayacağız. Ben burada şimdilik şöyle bir getireyim. Tamamdır. Bunu gelip buraya bağlayacağım. Elektrik kısmını da şuradan alıp şuraya getirdiğimiz zaman mis gibi olacak. Şimdi bir konut. Konutları buraya hızlı bir şekilde koyuyoruz. Buraya direkt olarak evleri inşa etsinler. Şuralar commercial alanlar olacak. İlk başta çok fazla büyük bir alana ihtiyacımız yok. Ama şuradan şöyle bir alan çıkartıp buraya da commercial bölgesi yapabilirim. Herhangi bir eksiğim yok. Artık oyuna başlamış bulunuyoruz. Vergiyi oyunun başında pat diye yüzde bire çekerseniz direkt iflas olur. O yüzden dediğim gibi tarım bölgesinden paramızı kazandıktan sonra vergiyi bir yapacağım. Ve bir nüfus hedefimiz olacak. Nüfusumuzun hedefi de dört bin olacak. dört bin nüfusa geldiğimiz zaman vergiyi yüzde bire çekeceğiz ve tamamen orada hayatta kalmaya çalışacağız. Temamız bu olacak tamamen. on sekiz binlik bir gelirimiz var şu anda. Bence gayet iyi bir durumdayız başlangıç için. Şurayı bak, hatta şöyle bir alanı belirleyeyim. Şu kare bölgeyi tarım alanı yapacağız. Tabi bu tarafa doğru kayacağız. Kaymayacağız gibi bir düşünce yok. Şuradan itibaren yine konut alanı olarak buradan çıkartırız. Bakalım.
Tabii ki şu bizim için önemli olacak. Nerede bizim şeylerimiz? E daha açılmamış, tamam. Yasalar kısmına bir bakacaktım. Hop, sorry, sanayi istiyorlar. O yüzden herhangi bir gelişim olmuyor. Evet, ilk insanlarımız geliyor. Neandertaller. İlk insanlar. Bu görüntüye bak, ne kadar güzel olmuş. Wow. Valla bir yandan özledim Cities Skylines'ı, bir yandan özlemedim. Zamanında çok fazla oynadığım için artık daralıyorum. Size su vermemişiz. Özür diliyorum. Tamam, şimdi sanayi isteğini yaptığımız için hafiften bir konut isteği de artacak. Evet, Little Hamlet olduk. Hemen şöyle bir istekleri, şuraya da bir okul yapalım. Aşağıya doğru yapıyorum çünkü zaten üst taraf buraya erişebilecek. Aşağıya yaptığımız konutlar da buranın buraya erişilebilir olsun istiyorum. Şimdi buradan şuraya bir yol çıkaracağız. Şuradan da şuraya bir yol çıkartacağız. Buranın devamı olacak alt katların. Burası da su istiyormuş. Ne çok su istediniz be birader. dokuz binimiz var. Şimdi vergiyi birazcık arttıracağım yüzde on ikiye. Klasik yüzde on üç yaptığınız zaman yavaştan ağlamaya başlıyorlar. İlk başta tabii ki gelir kaynağımız vergi olacak. Ve bu vergi dört bin nüfusa ulaştıktan sonra indireceğiz. İnşallah. Öyle bir hedefim var. Tam olarak emin değilim olacak mı olmayacak mı. Şurayı bu arada tarım alanı olarak. Şimdi bu çok sevmediğim açık ton bir renk. İşte burada ağaçlar var falan. Şu açık ton rengi neyse kalsın ya, yapacak bir. Onu normal Dem Mixer'dan değiştirebilirim ama çok da gerek görmedim şu anda. Bu ne zaman açılıyormuş? Aa bir dakika. Bak asıl şunu unutmayalım, çöp. Ha. Ne zaman açılıyormuş? bin nüfusu ulaştıktan sonra farm endüstrisi açılıyormuş. Tarım endüstrisi. Güzel. dört yüz dört yüz kırk kişi falan kaldı. Burada ne açılmış? Sally's. Hmm, mücevherat. Burada da aynısı açılmış. Ulan yan yana iki tane şey, aynı şey açılır mı? Salak herif. Şimdi bizden sanayi istiyorlar. Bu sanayiyi yakın zamanda hızlı bir şekilde tarım endüstrisine çevirmem lazım. Donma. Donma. Ha. Aa şey olmuş. World Village olduk. Tamam. Yeni şeyler daha açıldı. Artık çok sevmesem de borç alabiliyorum devletten. Ki almayacağız ama böyle bir şey yok. Şaka. Şurayı da sanayiyi çok fazla büyütmeyeceğim, sanayi kısmını. Şimdi tabii ki bir polis ihtiyacımız var. İtfaiyeyi şöyle orta kısma doğru koymak istiyorum. Onun dışında şu anlık bir şey yok. Lise koyabilirim ama çok gerek yok. Çünkü zaten insanların okumasını çok istemeyeceğim bu şehirde. Şuradan aşağıya doğru kaydıralım. Bir tane daha Sally. Aa, Sally's'in donutçısı açılmış. Donut. Dişçimiz var burada bir tane. <coughs> Hamburgercimiz var. Don Perno. Gözlükçü mü bu? State City, Don Perno, Sky Trust. He, kuaför var. Kuaföre geliyorlar. Şimdi hızlıca artıyor. sekiz yüz beş kişiye ulaştık. Tabii ki bizden hala daha Commercial Zone bölgesi istiyorlar. Biz de hemen güzel güzel verelim commercial bölgelerini, insanlarımız alışveriş yapsınlar ki konut isteğimiz artsın. Şu anki temel önceliğim bin kişi olmak. bin kişi olduktan sonra problemlerin çoğu çözülecek. Yani tarım endüstrisine girdiğimiz zaman hafiften bir ana gelir kaynağımız olacak. Bu ana gelir kaynağı da tabii ki bize vergisiz bir şehrin temellerini attıracak. dokuz yüz elli yedi kişi şu anda. Bak mesela şuralar toprak alan olarak kalmış. Bunu hemen ne yapıyoruz? Tabii ki bilen biliyor. Mis gibi şöyle alıyoruz. Çok toprak gözükmesin. dokuz yüz doksan yedi. Lan bir kişi gitti. Nereye gittin? Heh.
Kapat. Şurada oyun takılıyor artık ya, anlamadım. Şimdi tarım endüstrisine gireceğiz ama öncelikle bunu sanayi alanı olarak işaretlememiz lazım burayı. Oyun çoğu şeyde takılmaya başlamış. Bende mi problem bilmiyorum ama şimdi bir tık daha büyüğünü alıp şurayı komple tarım endüstrisi olarak belirledik. Şimdi belirleyeceğiz daha doğrusu belirledik. Tamamdır. Şöyle güzel bir yolunu çekelim ve ilk başta şuralara koyabildiğimiz kadar çok diyeceğim. üç tane koyabildik. Buranın suyunu da şöyle verelim. Şimdi tırlar çıkıp tabii ki buraya buradan dışarı çıkıyor. Bu ne kadarmış? altı bin. altı binimiz olsun ya da olmasın. Direkt dışarıya silo koymaya gerek yok. Ekstra maliyete hiç gerek yok. Şimdi şu dört bin. dört bin olduğu için bundan koyabilirim. Ayrıyetten biraz yol yapalım. Bu yollar insanlarımızın yaşayacağı yerleri belirtecek. Dur. Ha şöyle yapabiliriz. Şu iç kısma da commercial bölgesi yapacağım. Çünkü commercial çok fazla isteniyor şu anda. Buraya hiçbir şey koymamış mıyız? Allah Allah, unutmuşuz burayı. Şu iç kısma da ev yapsınlar. Bak ilk tır gitti mesela buradan. Owner burasıymış. Şuradaki bir dakika. Daha açılmamış mı? Yok. Tamam bak şu an goods veriyoruz dışarıya. Aynı zamanda agricultural yani tarım alanında şu turuncu olan bölgeler dışarıya export ediliyor. Bayağı da bir şey alıyormuşuz. Oil moil hepsini alıyoruz aslında. Üreten bir ülke olursanız vergisiz hayatta kalırsınız arkadaşlar. Yeter ki üretin. bin iki yüz kişi var. Demand Master modumuz olsaydı hızlı bir şekilde hallederdik işleri. İki tane daha koyuyorum. Şu greenhouse olmasın. Aynen. Bunlardan ne kadar fazla olursa üretiminiz o kadar artar. Üretiminiz ne kadar artarsa şurada şu an kapalı olan binalar işte flour mill'dir. Diğeri nerede? Kapalı olunca e, milking parlor, slaughterhouse. Benim asıl istediğim nerede ya? Canım nerede benim canım canım? Bu musun? Bunu harbi görmüyorum. Kapalı olunca çekilmez bir çile oluyor. Siz de gelin, iki tane daha koyduk. Şu an bize herhangi bir kazancı üç yüz, üç yüz seksen dört T L olarak konuşacağım bunu. Karı üç yüz seksen dört T L'ymiş. Burayı tamamen bununla doldurduğumuz zaman muhtemelen on binin üstünde bir gelir olacak. Ve o gelir de bizi tamamen vergisiz bir şehir kurma yolunda emin adımlarla ilerletecek. Şuradan altmış binlik bir ödeme aldım. Daha demin almayacağım <laughs> demiştim ama şunları hızlıca kuralım ki üretim için alınır arkadaşlar. Üretim yapmak istiyorsanız. Bak şimdi bunu da buradan çekiyorum. Bu neden buradan çektim? Çünkü level atladığımız zaman bu tarafı bunlardan yapacağım. Şu alt kısmı. Şuradan şöyle alayım. yirmi altı binimiz daha var hala. O sırada şöyle bir level atlatacak şeyler yapalım şehrimize. Şuraya bir futbol sahası yapabiliriz. Oha yeni şeyler. Aa, bir dakika, Boomtown olduk. Bunlar asset değil. Bunlar gelmiş. Bu neymiş? Birthday Plaza. Bunlar oyunun kendi otoparkları galiba. Neyse. Ne diyor? Tamam, gideceksiniz siz şimdi buradan. Tamam, bir level atladık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu arıyordum he. Flour mill'miş aradım zaten. İki tane flour mill yapıyorum. Bir tane şundan yapalım. Başka da bir şey açılmadı. Onun dışında şöyle üretime devam. Şuradan su vermeye devam. Elektrik. Budget'tan şöyle bir elektriği arttıracağım. Aa, şu futbol sahasının suya ihtiyacı var. Hepsinin suya ihtiyacı var. Suyu da arttırıyorum. Okey. Şu anlık bizim işimize yarayacak. Şurada su ve elektrik ihtiyacımız var. Bu ne kadar? altı bin.
Şu yeter bence size. Okeydir. Şimdi bunlar crops alacak. Şuradaki tarlaların ürettiği crops'u alıp una çevirecek ve yine dışarıya satacak. Bununla bu da crops'ları alıp animal products ol şey çevirecek. Animal products'a çevirecek ve onları da dışarıya satacak. Yani herkes için win-win durumu olacak. dört bin. Bu arada elektrikle ilgili bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Evet, yaşayacağız net bir şekilde. Bir tane daha bundan yapmam gerekecek. Normalde Moveit'le bunu kopyalayıp yaparım bedavaya ama yapmayacağım. Çünkü para bizim için burada çok önemli. Ve parayla yaptığımız herhangi bir hile oyunun bütün challenge'ını bozar, o yüzden bozdurtmayacağım. Bu arada iki bin üç yüz kişi olduk. Şu anki gelir kaynağımız sekiz yüz doksan iki. Level atlamaya da devam edecek. Bu ne kadarmış? on dokuz binmiş fiyatı. Bana buradan bir tane daha borç versenize. Şunu bir çözeyim hemen. Şu sorunu. Şu sorunu da çözeyim hemen. Dışarıda olanlardan. Hı, tamam. Tamam. Su sıkıntımız gitti. Diğer sıkıntımız da gitti. Buradaki üretimi arttırmaya devam ediyorum. Ha, bu arada şöyle bir şey yapacağız. Direkt olarak yasalar kısmına girip schools out diyorum. Yani diyorum ki insanlar çalışmak yerine tamamen, pardon, okumak yerine tamamen çalışmaya odaklansınlar istiyorum. Hop, bir tane ölümüz var buraya. Paramız yetmiyor mu? Ne kadar bu? sekiz bin. Yeter yeter. Hadi. Buraya bir mezarlık. Ulan ne çok commercial zone istediniz daha. Sen bana şu an beş yüz otuz iki kazandırıyorsun. Direkt crops dışarı satıldığı zaman bin dört yüz seksen dört T L olarak getirisi var bana. Şu an flour ve animal product dışarıya çıkmamış gibi gözüküyor. Şuralara insan gücü lazım bu arada yavaştan artık. Şuraya da su lazım. Buraya taşınacak olan insanlar direkt olarak genel olarak şu Birdsong Range'e çalışmaya gidecekler. Yanlış yere de yıktık. Birazdan otobüsle ilgili bir gelişim de yapacağım. Normal taşıma aracımız değil. Şuradaki insanları buraya taşıyabileceğimiz şekilde konumlandıracağım otobüslere. iki bin sekiz yüz kişideyiz. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz hedefe. Şu kısmı da bakın. Şu kısmı dümdüz alıyorum. Ve diyorum ki burası farm alanı ile ilgili sanayi bölgesi olacak. Yani tarım alanı ile ilgili sanayi bölgeleri burada kurulacak. Şu sanayiyi çok fazla sevmiyorum. Bilen bilir zaten. Sen neydin? Cattle'dın. Tamam. Şundan da iki tane yapalım. Yine commercial isteği var. Ulan ne çok commercial isteği yaptınız be. İnsanlar alışveriş diye birbirini yiyor ya. Türkiye'de miyiz oğlum? Şu an dört bin üç yüz seksen dörtlük bir gelirimiz var. Çünkü un gitti. Animal product gitti. Bunlar ne kadar giderse o kadar gelir kaynağı yaratmış oluyoruz kendimize. Tamamen buna güveniyorum. Üç, üç bin iki yüz kırk yedi kişideyiz arkadaşlar ve artık az kaldı. Birazdan işi kapatıyoruz. Yani tamamen vergi, vergisiz bir topluluğa erişeceğiz. Size su lazım mı? Buradan daha iyi bir bölümden verelim. Bayağı bir insan gelmek istiyor şu anda. Bir dakika. Ya bunlara hoş geldiniz beyler diyeceğiz. Çünkü çalışacak insan gerekiyor. Şuradan da şöyle aşağı indirelim. Şurası <clears throat> yeniden commercial alanı. Sizin sularınızı verelim. Susuzluktan ölmesinler.
Tamamdır. Buraya yeni gelecek insanlar genel olarak burada çalışacaklar. Şu an bin dört yüz. Son altı yüz kişi kadar kaldı. Çok umutlu değilim gibi duruyor şu an için. Bilmiyorum ne kadar şey olur ama dört bin olduktan sonra ne kadar kazancımız olur? Şu siloyu direkt dışarıya satın hesabı. Burada kırk iki bin bir level daha atladık. O zaman level atladıysak bir tane daha ondan yapmayalım. Flour mill yapalım şuraya. İki tane daha yapıyorum. Suyunu veriyorum. Ondan sonracığımı biraz daha tarım yapamıyorum. Paramız yetmedi. bin yedi yüz elli dört. Satar mısınız dışarıya artık arkadaşlar? Bak şu an otobüsle ilgili bir şey kuramıyorum. otuz bin çünkü bunun fiyatı. Bir dakika. Hazır tam olarak vergiyi daha yukarı şey aşağıya indirmemişken biraz para kazanalım. Çok pardon arkadaşlar. Hiç, hiç, hiç düzelecek, her şey düzelecek. Şu an halkımız ağlamayın. Sonuçta bu hile değil. Vergiyi yükseltiyorum. Hepimizin alışık olduğu bir şey vergiyi yükseltmek. Şimdi bir gar koyuyorum ve buradaki insanların şehrin bu kısmına gelmesini sağlayacağım. Çok ekstra bir şey yapmayacağım. Şu kadar yeter. Hatta bunu sadece iki tane otobüsle yapacağım. Geri kalan parayı da bu şekilde yiyeceğim. Üç tane daha tarım alanı. Bak bu eğitimli insan arıyor mesela. Ama biz eğitimli insan aramıyoruz. Bu arada üç bin dokuz yüz altmış sekiz, üç bin dokuz yüz doksan dokuz, dört bin. Hazır mıyız? Vergiyi düşürüyorum. Vergiyi yüzde bir yaptık. Tamamen tarım alanının, yani bütün elimiz avucumuz tarım alanı şu anda. Bütün gelir kaynağımız tarım alanı şu anda. Bu ne kadar artış yaparsa şöyle yapacağız. E, budgetları düşürelim biraz. Yani geliri, geliri elde etmemiz lazım sonuçta. Gelir elde etmemiz lazım. Bak su ile ilgili ufak bir problem çıktı. O yüzden bunu yüksel, elektrikle ilgili de çıktı bu arada. Bunları tam bunları düşürmeyeceğiz o zaman. Şunun artık iyiden iyiye geliri yetmiyor şu an bunun. <clears throat> Çok da kötü değil aslında. bin altı yüzde yani şurası sabitli. Bak bu artıya çıkarım. Burası sabitlese şunu artıya çok rahat çıkarım bu arada. Zaten bak şu an artı üç bin, yani kötü değil ama düşüyor. Çünkü burası çok dengesiz bir gelir gider durumuna sahip. Kötü bir durumda değiliz. Şunu ne zaman alabiliyorum? on altı bin popülasyonda alabiliyormuşum. dört bin az geldi o zaman. Bilemiyorum. İnsanlar hala gelmek istiyorlar. Valla gelsinler hadi. Ya çalışan demek ki gelen insan demek çalışan insan demek oluyor. Hepsine hoş geldiniz diyerek kapıdan içeri alırız. Hala da yüzde birlik bir vergi var onlardan gelen. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bak şu an dört yüz ikide mesela artacak. Bak yediye çıktı. yediye çıktı an artıya geçti. Ya su ihtiyacınız olmasın be. Çok dengesiz şu an gelir gider durumları. Şunu tek araca düşüreceğim ki iyice bir gelir konusunda hafifleyelim. Gider konusunda daha doğrusu. Siz ne yapıyorsunuz lan? O şunların su ihtiyacı beni benden alıyor. İşte bu kötü. Bizim şundan bir tane net kurmamız lazım. Anında yapıştıracağım olursa. Şu an artıya geçiyor. Bir artı da bir eksi de. Batmıyoruz ama çıkamıyoruz da. O kadar leş bir durumun içerisine düştük. Bir eksiye çıkıyoruz. Bir üç, üç bine dört bine falan çıkıyoruz. Hadi oğlum. Şunu koymam lazım. Galiba koyamayacağım.
Satın. Bak bunlar çalışmayı durdurdu. Şu an işime yarardı işte bunlar. Neyse görmüş olduk. Bu arada şunu görmüş olduk. Gördüğümüz şeyi size söyleyeyim. Benim gördüğüm şeyi söyleyeyim. Yapılabilir. Vergiyi yüzde birle sınırlı bırakabilirsiniz. Ama bunu yapmadan önce tabii dört bin nüfus veya üç bin nüfus hangisini istiyorsan ya da on bin nüfusta yap bunu. Arka planında şu tarım alanı gibi işte endüstri kısmından bahsediyorum. Ormancılık, tarım, maden, petrol gibi şey endüstri alanların kuvvetliyse çok rahat yaparsın. Yani şu su git bu patladı mesela, çalışmıyor şu anda. Bize artık bir gelir kaynağı değil burası. Asıl problem o. Eğer burada suda patlamasaydık bir tık bir şeyler daha yapılabilir diye tahmin ediyorum. Ama çok da kötü bir deneme değildi. Hatta belki şehri kurtarma teması tarzı bir şey yapabilir. Neyse boş verin. Güzel güzel deneme oluyormuş. Ben olduğunu gördüm şahsen kendi oyunumla. Siz de deneyebilirsiniz. Oluyor mu olmuyor mu beraber bakmış oluruz. Sizleri öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, yavaş yavaş videoları yapmaya başlayacağım. Başlamaya çalışacağım daha doğrusu. Kendinize dikkat edin. Hoşça bir şeyler oluyor. Bir dakika. Oyun dondu şu an. Yo, donmamış. Bir şeyler olmuş. Neyse. Öpüyorum sizleri. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepsini unutmuşum lan. O kadar üç ayda bitmiş her şey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.